Bilbul Türkiye YouTube yarışması başlıyor. Birinci soru. Şıklar gelsin. İlk soru için süreniz 10 saniye. <laughs> Tebrikler. İlk soruyu bildiniz. Sıra da ikinci soru var. İkinci sorunun şıkları gelsin. Tebrikler. İki soruyu da bildiniz. Sırada üçüncü ve son soru var. Üçüncü soru. Şıkları görelim. Süreniz başladı. son 3 saniye. Tebrikler 3 soruyu da bildiniz. Sizlerken bilgilendiren Bilbul Türkiye YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. En güzel cevaplar her zaman sizinle olsun. Hoşçakalın.